Önce kendi sınıfındaki arkadaşlarını dövmüş. Ondan sonra alt sınıfları tartaklamış. Daha sonra da üst sınıflara saldırmış. Buna inanabiliyor musunuz Aslan Bey?
Yani evet, yani şahsen inanıyorum ben. Kendi adıma inanıyorum yani.
Evet. Bütün bunların hepsini de 10 dakikalık ilk teneffüs arasına sığdırmayı başarmış.
Koçum benim, Rambo musun be? Vay eşek vay. Yani niye dövüyorsun arkadaşlarını? Yazık değil mi?
Bu konuşma teklif etti, bu çıkma teklif etti, bu diklendi, bu laf attı. Ha bunlar da bacaklarıma baktı.
Eşşoğlu eşekler, gördünüz mü Lale'yi? Ha? Yani yavrum gene de bu kadar dövmen gerekmiyordu çocukları ya. Günah bak. Bak tiplerine bak, yazık günah.
Neyse, siz bu durumda şimdi ne yapmayı düşünüyorsunuz Aslan Bey?
Vallahi ne yapayım, ben de bunu pataklayayım bari.
Yuh! Bir baba olarak bulduğunuz çözüm bu mu yani?
Ne yapayım hocam, baltayla mı doğrayayım?
Yazıklar olsun ya. Bu çocuğun neden bu halde olduğu şimdi daha iyi anlaşıldı.
Ne varmış lan çocuğun halinde? Tek başına pataklamış işte lavukları. Ha?
Neyse. Bu seferlik bir işlem yapmayacağım. Ama bir daha böyle bir olay olursa Bruce Lee gelse elimden alamazsınız, anlaşıldı mı?
Ya çok iyi anladık efendim, sağ olun. Çok teşekkür ederim Tekin hocam, sağ olun.
Kızım hadi sen de arkadaşlarından özür dile.
Yok ya.
Yavrum özür dilesene arkadaşlarından. Bak Tekin hocam ne diyor?
Öf tamam. Özür dilerim.
Aferin. Çocuklar siz de arkadaşınızdan özür dileyin bakayım hadi.
Biz niye özür dileyecekmişiz ki öğretmenim?
Lan?
Biz niye özür diliyoruz ki öğretmenim? Biz niye özür diliyoruz ki? İnsan arkadaşının bacağına mı bakar he? İnsan o gidip inmeli çıkmalı şeylerden mi bahseder burada? He? He? Biz burada internet sitesi mi işletiyoruz çocuğum? Hadi, nereye?
Tamam bir dakika hocam.
Siz de kendi aranızda. Derse koş, yürü. Derse koş, git. Hadi.